Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Windows 11'deki ortadaki görev çubuğunu nasıl Windows 10'daki gibi buraya alınır, şimdi size onu göstereceğim. İlk önce ayarlarımızı açalım. Böyle girdik. Ondan sonra bakın. İsteniyor ya, bak buradan bir saniye kişileştirme. Aşağı inip görev çubuğuna basıyoruz. Buna aşağı inip en aşağıda görev çubuğu davranışları diye bir şey var. Tıkladık. Bak burada ne diyor? Görev çubuğu hizalama. Bak burada ne var? Orta yazıyor. Bak tıkladım. Sol dedim. Gördüğünüz gibi sola geçti. Bak tekrar göstereyim. Bak ortaya geldi. Şöyle geldi bakın. Çalışıyor.